Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Evet, bugün ne yaptık? Bugün kalktık. Güzel bir gün. Elhamdülillah. Bugün hava bayağı bir güneşli. Her gün diyorum belki bir yürüyüş yaparım diye ama maalesef olmuyor. Ama gece de don vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer don. Ben dün yine yoğurt mayaladım. Sabah dün akşam, dün gündüzden mayaladım arkadaşlar. Onu da dün akşama kadar böyle yoğurt oldu. Akşam onu yatmadan önce güzel bunu yine terasa koydum. Şimdi ne yapacağım? Sabah kalktım. Sabah namazında sizlere onu çekim yapamadım tabii ki. Güzel şeylik sen söyle pide gibi böyle tırnak pide gibi pidelik hamur yoğurdum. Şimdi iki tane fırına pide koydum. Ne yapacağız? Yoğurdun kaymağını alacağız arkadaşlar. Sizler nasılsınız sevgili arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ay nasıl donmuş bakar mısınız? <laughs> Tencere de donmuş. Şöyle bir tencerenin kapağını şuraya bırakayım. Çünkü yanımda yardım edecek kimse yok. Bakar mısınız arkadaşlar? Yoğurt şimdi zaten dün dediğim gibi şey etmişti, mayalanmıştı. Bunu gece ben donma dedim koydum. Bakar mısınız yoğurda taş gibi olmuş. Üzerinin kaymağına bakar mısınız maşallah subhanallah. Ne yapacağız? Tabii ki yoğurdu kaymaklı yemiyoruz biz ama kaymağı ekmeği sürüp de yemeyi seviyoruz. Şöyle bir kaymağını bir alayım ben maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi beyazı bir kaymak olmuş. Yoğurdum kaymak olmuyor diyenler görsünler bakın. İnanmazlar belki. Bakın şöyle şöyle maşallah maşallah aktarıyorum. Bu nasıl oldu böyle? Yoğurdu ben bir gün önceden eltim sağ olsun bana bunu kaynattı. Ben değiller misafirlikte. Bugün ben biraz rahatsızdım. Hiç halim yoktu. Sütü bile kaynatacak halim yoktu. O da yenge ben durup sana sütü kaynatayım dedi. Kaynattı. Ama bir o gün iyi olmadığım için onu mayalamadım arkadaşlar. Yoğurt da sabaha kadar tabii ki öyle kaynamış şekilde bekledim. O da gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir kaymak olmuş gördüğünüz gibi. İnanır mısınız? Şöyle zor. Bakın tam bir tabak kaymak oldu. Yoğurdumuzun kaymağı. Şimdi ne yapacağız bunu? Tırnaklı pideye sürüp sürüp inşallah yiyeceğiz. Biliyorsunuz ben dikkat ediyorum ama haftada bir günde kendime şey bırakıyorum. Biraz bir şeyler yiyebileyim diye. Şöyle evet. Yine bu burada donsun. Gördüğünüz gibi yine maşallah taş gibi. Haftada bir gün yemek şeyi bırakıyorum arkadaşlar yiyeyim diye. Onun için de bugün yeme günümdeyim. Yani kilo yönden derseniz ki nasıl fark etti, inanır mısınız? Ben bir beden gitti diyeyim yani. Elhamdülillah daha bir ay oldu, tam bir ay oldu. Şimdi size bir de fırındaki ekmeği göstereyim arkadaşlar. Oo, bakar mısınız? Oo, fırında buharlandı. Şeyden telefon buharlandı.
Bakar mısınız pidenin güzelliğine? Tırnak pidesi. Şöyle de göstereyim sizlere. Sizlere paylaşmak istedim. Hamuru çok cıvıktı arkadaşlar. Bakın şöyle. Hamuru çok cıvık oldu. Şu kenarına falan taştı. Bakın toparlıyor. Hala da taşıyor. Bu şekilde bunu ben şey yaptım. Böyle bir unumuz var bizim. Burada bir şey kepekli ama içinde böyle şeyler de var. Buğday şey gibi tam tahıllı. O şekilde bir unla da böyle bir tam Türkiye pidesi gibi, biliyorsunuz Türkiye'de pidelerde öyle olur ya. Bu şekilde yaptım. Şimdi ne yapacağım? Şurada sucuğumuz var. Tavaya sucuğu koydum. Kaymağımız. Şuraya bir şeyler hazırladım. Bugün üst katta yapacağız kahvaltımızı. Tabağa bir şeyler koydum şöyle. Sucuğumu da kızarttım. Ekmeğimi de yaptım. Tereyağıydı. Kaymaktı derken bu şekilde kahvaltıya başlayacağız arkadaşlar inşallah. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Çıkan hafta ben yine tekrar bir hafta işe başladım. Onu size sonra anlatacağım. Onun içinden zamanım olmadı. Sabah da işe gittim, akşam da işe gittim. Uzun zamandır da yani 3 haftadır evde olduğum için o beni biraz yordu arkadaşlar. Sizlerle sonra bunun sohbetini yaparız inşallah. Görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ben nereye gidiyorum? Hazırlandım, giyindim, kuşandım. Camiyi temizlemeye gidiyorum. Bu iki günlük vlog olsun arkadaşlar. Çünkü dün ben sizler için ekmek yaptım, bir şeyler yaptım ama sonrasında inanır mısınız akşama kadar dinlendim. Onun için bir şey yapmadığım için günümüze ikinci günden devam ediyorum. 2 günlük vlog olsun diye. Pazartesi günlerden ben işe gittim geldim. İşe gittim geldim derken ben yine tekrar sizlere evdeyim demiştim ya, tekrar yine işçi lazım oldu. Başka bir Aldi'de başka bir iş yapıyoruz arkadaşlar. Yani başka iş derken aynı Aldi işi ama başka yani başka bir yerdeki bir Aldi. Mesela şimdi diyelim ki mesela Türkiye'de yaşayanlar için söylüyorum. Türkiye'de işte A101 gibi, işte BİM gibi dükkanlar var ya. Burada da şu anda bizim çalıştığımız dükkanlar zincirleme bir dükkanlar arkadaşlar. Yani bir şehirde diyelim 6-7 tane şey var, yani kolu var. Onun için ben şimdi nerede eksik bir işçi olduğunda ben orayı tamamlıyorum. Bu sefer Karşıyaka'daki Aldi'ye, bizim burada alışveriş merkezindeki bir yeni Aldi'ye gittik. Gerçekten çok beğendim. Baktığınızda heyvah dedik biz burasını nasıl bütecek dedik, çok büyük dedik ama iş yapması çok kolay. Biz çok memnun kaldık. Arkadaşlar ikimiz gidiyoruz. Çünkü orada çalışan arkadaşlar karı kocaymışlar. Onlar da şu an karantinada oldukları için biz iki arkadaş yani oraya gidiyoruz şu anda.
Çok da memnunuz yani. İşimize gittim geldim. Bir de onun orada çalışan iki tane gene o karı koca. Akşam da başka bir işe gidiyormuşlar arkadaşlar. Haftada 2 gün 2,5 saat. Çıkan hafta onu da hallettim. Çıkan hafta onları da öyle öyle olduğu için biraz ben çekim falan yapamadım. İki iş bana biraz ağır geldi. Bayağı bir yorucu oldu. Onun için fazla sizlere çekim yapamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu hafta yeniden sizlere başladım inşallah. Bu hafta daha bir güzel çekme zamanımız olur. Şu anda ben işten geldim. Kahvemi içtim. Çaylarımı içtim. Her zaman içtiğim gibi 3 bardak çayımı içtim. Bir de Nescafe içtim. Şimdi giyindim, kuşandım, cami temizliğe gidiyorum. Çünkü bu hafta cami temizliği sırası bizde arkadaşlar. Onun için sizlere çıkmadan bir anlatayım dedim yani. Bu şekilde devam ediyoruz çalışmaya arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, camiyi temizledik. Ama temizlerken çekim fazla yapmadım. Çünkü zaten çabuk bitiriyoruz arkadaşlar. Bugün başka bir programımız vardı. Bizim camimizin bir fotoğrafçı genci var, yakışıklı Melih Fidan. Melih Fidan kardeşimiz bugün camide bütün camiler şu ara bir şey çekip arkadaşlar, video çekip camiler arası bu merkezde paylaşılıyor. Camilerde şu an ne haldeler? Herkes değişik bir film gibi bir şey çekip öyle bir şeyde şey yapıyor. Şu ara telefon geldi bana. Alo. Geliyorum geliyorum. 5 dakika evdeyim, tamam. Hadi görüşürüz. Dediğim gibi arkadaşlar, öyle bir proje var. O da bugün dedi Fatma yenge dedi bunu seninle yapalım dedi. Geldi, birlikte beraber o proje için çekim yaptık. Caminin içine nasıl temizlik yaptığımızı, bu dönemde bile nasıl hijyenik olduğunu, camileri nasıl hijyenik hale getirdiğimizin çekimini yaptık. İnşallah güzel bir çekim olur Melihciğim. Eğer beğenmezsem sana soracağım. Şimdi gülersin bana dinleyince. Çünkü benim çok iyi takipçim kendisi. Allah razı olsun. Bu şekilde hanımlarla da birbirimizi özlemişiz. Böyle aralıklı bir şekilde bayağı bir yarım saatten <laughs> fazla oturduk. Şimdi dedik artık burası mutfak bölümü, şöyle ne var ne yok diye girdim. Şöyle baktım, arkadaşım da mopları attı. Öbür arkadaşlar da vedalaşıp gitti. Bu şekilde böyle bu temizlik işimizi de halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ben eve gidiyorum. Özlem biz de kahvaltı hazırlıyor bana. İnşallah kahvaltı görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Yanımda birisi var ama söylemeyeceğim sizlere. Sürpriz dermişim. Evet, sağ olsun, Allah razı olsun, kahvaltım hazır. Hazırlanmış yani. Bu şekilde Allah razı olsun, çayımızı da demlemiş. Değerli misafirim, kıymetli değerli misafirim. Bu şekilde şimdi çaylarımızı koyup içeceğiz inşallah arkadaşlar. Çayımıza da bir bakalım şöyle.
Oh. Bir de bir ağzını açabilsem. Evet. Gördüğünüz gibi çay da demli almış. Biz de arkadaşlarla, inanır mısınız? Biz camiyi temizleyince bile, şimdi önceden şey yapıyorduk arkadaşlar. Birimiz de kahvaltı yapıyorduk yani temizlik bitince. Şimdi onu da yapamıyoruz. Toplu halde bir yere gidemiyoruz ya. Oturduk, inanır mısınız, tam yarım saatten fazla konuştuk. Saat çoktan bitti temizliğimiz bizim. Çünkü şu anda fazla sınıflarda falan temizlik olmadığı için çabuk bitiyor ama biz arkadaşlarla, inanır mısınız, tam yarım saat oturmuşuz, özlemişiz birbirimizi. Bu şekilde biz kahvaltımızı yapmaya devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, öyle böyle derken bugünün de yine sonuna geldik. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, ben zaman zaman sizlere bir günün içinde ne yaptığımı şöyle genelleme, işte şunu yaptım, bunu yaptım diye açıklama yapıyorum. O arada tabii ki bugün içinde ne yaptım derken yaptığım ibadetler de oluyor. Ben bazen mesela sizlere diyorum ki işte şimdi şu an namazımızı kıldık, şunu yaptık, bu an namazımızı kıldık, şunu yaptık derken inanın ben sizlere böyle ya da gösteriş olsun ya da büyüklenme olsun, ne bileyim Rabbim içimden geçenleri biliyor ve sizler de beni artık iyi kötü biliyorsunuz. Öyle bir düşünceyle kesinlikle yapmıyorum. İnanın eğer öyle bir düşünceniz varsa kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bir zamanın birinde bir yerde, yani ben böyle hikaye olarak okumuştum. Bir toplum var yani, bir toplum var. Toplumun %70'i ibadetine çok düşkün. Teheccüdünü bile kılan bir taraf var. Tabii ki bunun yanında da sürekli geceli gündüzlü günah işleyen bir taraf var. Ve bunun yanında Allah-u Teala Cebrail değil. Evet, Cebrail Aleyhisselam'a diyor ki ya Cebrail, diyor ki git filanca yeri bu gecenin içinde orayı bir yok et, helak et orayı. Cebrail Aleyhisselam diyor ki ya Rabbi siz benden daha iyi bilirsiniz ama diyor orada geceli gündüzü teheccüd namazını bile kılıp hani o kadar dindar insanlar varken hani onların yüz hürmetine hani yapmayalım manasında Allahu Teala'ya ricada bulunuyor. Allahu Teala diyor ki ilk önce onları yok et. Cebrail Aleyhisselam niye diye sorduğunda o da diyor ki hep bir şeyleri kendileri yaşayıp da etrafındaki insanları uyarmadıkları için. Yani kendi içlerine kendileri bir şey yapmışlar, bir şeyler yani ibadetlerini yapmışlar ama yanındakileri, kenarındakileri, gözünün önündekileri, ailesindekileri, çocuklarını ya da herhangi birilerini hiçbir zaman mesela uyarmamışlar belki. Yani Rabbil Alemin demek istedi. Yani sadece yapmışlar ama hiçbir şekilde insanlara yani bir şeye vesile olmamışlar. Yani benim burada sizlere anlatmak istediğim ne?
Ben zaten biliyorsunuz, benim videolarıma bakanlar da bilir. Çekime yaptığım bir günden itibaren sizlere elimden geldiği kadar anlatabildiğim dilimin döndüğünce ibadetlerimde anlatıyorum. Ve sizlere dua ediyorum ve sizlerden dua istiyorum. Ve diyorum ki şunu da şunu yapalım, işte bunun yanında şunu da yapalım. İşte diyorum ki abdestli olmaya çalışalım. Ben bunları kötü niyetten demiyorum, Rabbim de biliyor, sizler de biliyorsunuz beni. Zaman zaman bazen yanlış anlaşılma olabilir. Eğer sizler beni yanlış anlıyorsanız kusura bakmayın, haklarınızı helal edin. Rabbim beni biliyor, ben de inşallah kendimi biliyorum elhamdülillah. Ben sadece yaptıklarımla bir gün içinde bakın size bugün bu yemeği yaptım, bu yemeği paylaşıyorsam demem lazım ki ben bugün ibadet olarak şunu da bunu da yapıp elimden geldiği kadar sizlere iyi örnek olabilmek niyetim. Kötü düşünenleri Rabbim biliyor arkadaşlar, ne diyeyim. Evet, bugünün sonuna geldik. Size böyle bir açıklama gereği duydum. Kusura bakmayın. Bu vlog 2 günlük olacak. Dün size biraz çekmiştim. Onun tamamını getiremediğimi de anlatmıştım. İşe başladığımı anlatmıştım. Kısaca şöyle bir geçeyim. Camiye gittiğimden oralarda aynen anlatmıştım. Eve geldim. Öğlen yemeği için eşime şehriyeli tereyağlı şehriye çorbası yaptım. Onun yanında şimdiden sonra yine eşim işten gelecek. Şöyle hemen bir pırasadan oturtma yaptım. Bu şekilde yanına yoğurt gibi bir şeyler çıkarıp oturur yeriz. Ben öyle çok çeşit çeşit yemekler yapmıyorum. Ve aslında gerçekten yaptığım yemekleri göstermek bile istemiyorum. Ona bakarsınız ama hani işte ne yaptığımızı bugünlük ne yaparsak onu yapıyoruz. Hani tutup da insanların alıp da yemeyeceği bir şeyler değil. Elhamdülillah herkesin alıp da pişirebilecekleri bir şeyleri gösteriyorum genelde. Yaptıklarımı inanır mısınız çoğunu göstermiyorum. Onun içinden eğer varsa hakkınız, yemekte gözünüz kalır, yaptıklarımda gözünüz kalır, haklarınızı helal edin. Arkadaşlar seviyorum sizleri. Sizler beni biliyorsunuz. Ben de sizleri biliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.